Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Kastamonu yöresine ait köle hamuru e, pişireceğiz. Bu hem yemek olarak hem tatlı olarak e, geçiyor. Yöresel bir lezzetimizdir. Şimdi bunun için e, küçük tavaya yarım e, tava su koyduk. Yani hem şöyle bir buçuk su bardağı kadar falan suyumuzu koyduk. Bunlar şimdi çok az, bir çimcik olacak kadar tuz atıyoruz. Şöyle yarım bir su bardağından iki parmak eksik unumuz var. Suyumuz kenarlardan kaynamaya başladı. Şimdi yavaş yavaş unumuzu şöyle boşaltalım. Bu koyulana kadar kavuracağız. Pişireceğiz yani. Kavuracağız dedim. Bu tamamen suyunu çekecek. Güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bakın hemen zaten koyuldu. Bunun hemen altını kısalım ağır ateşte. Şöyle karıştırarak bir hamur elde edelim. Bilmeyenler için söylüyorum, çok e, enfes bir tat oluyor arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Detayları kaçırmayın. Mutlaka deneyin. Kastamonu yöresine ait olan bu tatlımız diyeyim ben. Çok sevilir, sevilerek yapılır, beğenilerek tüketilir. Ee, birçok insan yani sürekli yapar, beğenilir. Beğenmeyeni görmedim bu zamana kadar. Şöyle topaklarını eze eze bir hamur elde edelim.
Şimdi azıcık altını açayım ben. Değişik tarifler göstermek için uğraşıyorum arkadaşlar. Birçoğunuz bilmiyordur bunu. Ben de sizinle paylaşayım istedim. Yaparsınız diye. Of, telefon çalıyor yine ya. Pardon arkadaşlar. Telefonum çaldığı için bekletmek zorunda kaldım. Yengem arıyor. Abimin eşi. Beklesin. Ben onu ararım sonra. Bu hala cıvık arkadaşlar. Bayağı bir koyulması lazım. Pişirmeye devam ediyoruz. Güzel pişmesi lazım. Un kokusu gelene kadar pişirelim.
Un helvası değil arkadaşlar bu. Tamamen değişik bir tatlı. Köle hamuru diye geçiyor ama birçok yerde de malak hamuru diye adlandırılıyor. Evet arkadaşlar, bunun işi tamam. Bu pişti. Şimdi size şöyle alayım. Bunu da bu şekilde alalım. Şimdi bir kasemize az bir soğuk su aldık. Tabağımızı alalım. Kaşığımızı suya batıralım. Şu şekilde kaşıkla kesip şu şekilde tabağımıza alıyoruz. Böyle.
Buna bir de tereyağı eritip üzerine hamurun dökerseniz daha lezzetli oluyor ama ben e, yağım olmadığı için yağsız yapacağım. Ama siz mutlaka deneyecek olursanız az bir tereyağıyla tatlandırabilirsiniz. Bunu aslında koca koca tencerelerle yaparlar arkadaşlar. Oklavayla karıştırırlar. Ben size göstermek için böyle az bir şey yaptım. Belki aranızda deneyecek olanlar olur. Şöyle. Şimdi daha işi bitmedi bunun. Hemen gitmeyin, bekleyin. Şöyle iyice sıyıralım, alalım. Tavamızı ısılayalım biraz şurada. Evet arkadaşlar. Şimdi pekmezimiz var. Tut pekmezi benim arkadaşlar. Her türlü pekmezle deneyebilirsiniz. Bu pekmezi böyle hamurların üzerine gezdirelim. Bunu bir de toz şeker serpip yiyen de var. Ama asıl e, şeyi budur. Yani pekmezli. Evet, bu şekilde. Üzerine ceviz e, ezip de ceviz de koyabilirsiniz. Bu köle hamurumuz, malak hamurumuz bu kadar arkadaşlar. Bizlere afiyet, sizlere fikir olsun. Beğendiyseniz videomu, kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım. Tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın.